Merhaba herkese. Tahtada göreceğiniz üzere bugün aslında size Gauss toplamından bahsedeceğim. Gauss toplamı doğrudan şu yılda karşınıza çıkar dediğimiz bir toplam değil. Çünkü her yıl, her seviyede basit örnekleriyle karşınıza çıkan bir şey. Şimdi muhtemelen birçok öğretmeninizin de size çoktan anlattığı hikayesiyle birlikte anlatmaya çalışacağım. Rivayet şu. E, tüm bilim insanlarının olduğu gibi Gauss da e, küçüktür, çok yaramazdır, yerinde duramaz, oturamaz vesaire. E, tabii ki ders matematiktir. Tabii ki burnundan getirmiştir öğretmenini. Tabii ki Gauss bu kadar zor bir soruyu çözecek, çözemeyecek kadar küçüktür. Hikaye böyle. Hep bilim insanlarına yakıştırılan hikayeler böyle oluyor. yedi yaşında olsun Gauss. Ve yerinde duramadığı için öğretmeni diyor ki, ya oğlum diyor otur şuraya Allah aşkına diyor, git birden yüze kadar sayıları topla diyor. Öğretmen arkasını dönüyor, birazcık dersini anlatmaya başlıyor. Gauss cevabı söylüyor. Öğretmen şaşırıyor, ne yaptın, attın mı, tuttun mu, ne oldu, ne ayak? Diyor ki öğretmenim, yani sizin bana sorduğunuz şey şu. Birden yüze kadar doğal sayıların toplamını yazın dediniz, hesaplayın dediniz. Ben de yazdım. bir, iki, üç, işte böyle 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 yazdım. Ta ki geldim bu tarafa, işte doksan sekiz, doksan dokuz, yüz diye yazdım. Bunları toplamamı istediniz. Hadi bu toplama bir isim verelim. Ne diyelim? Mesela T diyelim. Bu toplamın adı T olsun, tamam mı? Siz benden T'nin değerini hesaplamamı istediniz. Ben de gittim şunu yaptım. Her birinin altına bunu ters sırayla yazdım. Yani birin altına gittim, yüz yazdım. ikinin altına gittim, doksan dokuz yazdım. üçün altına doksan sekiz yazdım. Böyle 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 tersten bu yüz sayıyı bir kere daha yazdım. E bu da yine ne oldu? Bu da toplam kadar oldu. Sonra hızımı alamadım öğretmenim. Bunları alt alta toplamaya karar verdim. Okey. Topladım. yüz bir. Nice. Topladım. yüz bir. Gayet güzel. Topladım. yüz bir. E, topladım, topladım, topladım. E, bu da yüz bir. E, bu da yüz bir. Ve nihayet son terimimde yüz bir. E, ne yaptım ben burada? bir, iki, üç, dört, beş, yüze kadar, yani yüz tane nesne sıraladım yan yana. Aşağıda da öyle. Sonuç olarak burada da yüz tane yüz birim var elimde.
yüz tane yüz bir dediğim şey ama neye eşittir? yüz tane yüz bir dediğim şey iki tane benim toplamak istediğim şeyin iki tanesine eşit. E, o zaman yüz tane yüz bir iki T buna eşitmiş. Very nice. Benim amacım ne? Bir tane de T'nin değerini bulabilmek. Hadi bölelim o zaman her tarafı ikiye. Teşekkürler gidiyor. Güzel. O da ne olur? on bin yüzün yarısı beş bin elli yapar. İşte bu kadar. Gauss bunu yapmış güya hikayeye göre. Muhtemelen hikaye böyle değildir. Ama ne yapalım? İşte ilginç kılmak için böyle anlatıyoruz. Ama çok güzel değil mi? Kullanınız efendim. Kolaylıklar. Merhaba yeniden. Şimdi biz az önce ne yaptık? Gauss toplamının bir uygulamasını gösterdim size. Aslında küçük bir örnek üzerine biraz da hikaye katarak birden yüze kadar olan doğal sayıların nasıl toplanacağını, toplanmasının geri planında yatan mantığı biraz hikayeleştirerek anlattım. Şimdi gelin hadi bunu genelleyelim. Birden n'e kadar doğal sayıların toplamı nasıl hesaplanır? Aslına bakarsanız bunun bir adım sonrası da var. Hadi onu da sonraya saklayalım. Birden yüze kadar değil de birden n'e kadar sayılar, doğal sayılar verilmiş olsaydı. bir artı iki artı üç artı tak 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 n'e kadar sayıları topladım. Bu toplama t dedim. Dikkat edin. Ne yaptım? Tersten yazdım. N, n eksi bir, n eksi iki, tak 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 tersten gittim gittim. En son birimi yazdım buraya. E aynı şeyi bir de tersten yazdığım için bu da t oldu. Hop, tıpkı Gauss'un birden yüze kadar olan da yaptığı gibi biz de burada yaptık. Ne diyeceğim? Hemen rengime başvuruyorum. Nedir bu? bir artı n. Ne oldu bu toplam? N artı bir oldu mu? Nice. Next. Ne oldu burası? İkisini topladım. iki. N eksi bir ekledim. N, n artı bir. Bir tane daha n artı birim geldi. Hop. Hop. Geldim. N eksi ikiye üç ekledim. Alın size bir n artı bir daha. Tak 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 gittim gittim gittim. En son şu iki terimi topladım ve yine tabii ki n artı bir elde ederim. E ne yaptım ben? Bakın dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, n'e kadar n adet nesne var. N adet grup var burada. N adet grubun her birinde n artı bir tane eleman var. So, ne oldu burası?
N tane, n tane, n artı birim var. E peki bu n tane n artı birim aslında neyi temsil ediyor? İki tane toplamı temsil ediyor. Bu eşittir iki tane toplam. E o zaman bir toplamımız neye eşit olacaktır? Yani n'den birden n'e kadar sayıların toplamı neye eşit olacaktır? N çarpı n artı birin yarısına eşit olacaktır. Hadi yazalım bunu da. N çarpı n artı bir bölü iki olacaktır. Şu kesik çizgimizi fazla çizdik. Hop, kutu içine alırız. Müthiş. Geçmiş olsun. Bitti.